Bu parçaya göre Monet'in eserlerinden hareketle temsil ettiği akımla ilgili olarak yargılardan hangilerine ulaşılabilmektedir? Bir de yer alan sürekli değişkenlik gösteren zaman içinde gözlemlenen dakika, saniye gibi anlık durumları durdurmaktadır ifadesine e, anlık olanın içinde ayrıntıların önemsiz olduğunun bize göstermesidir. Akıp gitmekte olan, içine ikinci kez girilebilmesi imkansız bir akarsu gibi zaman içinde sürüklenen bir dalgaya benzetilmesi izlenimciliği anlatan en iyi formüldür. Monet'in de eserlerinde izlenimciliğin ön planda olduğunu görüyoruz. Bu yüzden bire ulaşabilmekteyiz. İkinci cümlemiz yaşanılan tecrübe edilen o andaki zaman diliminde detayların ehemmiyetini kaybetmesi, gizlenmesidir. Evet, ayrıntıların önemsiz olduğu vurgulanmaktadır. İkinci cümleye de ulaşabilmekteyiz. Fakat üçüncü cümlemiz ikinci kez yaşanması mümkün olmayan zaman aralığını detaylarıyla ortaya koymak. Detaylarıyla değil, detaysız bir şekilde ortaya koyduğundan bahsetmekteyiz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.